Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Amerika Almanya U dönüşü yaptı. Rusya'yı vurmayacağız dedi. Değerli izleyenler, Almanya Başbakanı Olaf Scholz, tanklarımız Rusya'yı vurmayacak dedi. Almanya Başbakanı Scholz, Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ile Kiev'e verilen Batı yapımı silahların Rusya topraklarını vurmak için kullanılmayacağı konusunda mutabakat sağlandığını söyledi. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ile Kiev'e verilen Batı yapımı silahların Rusya topraklarını vurmak için kullanılmayacağı konusunda mutabakat sağladıklarını söyledi. Bild gazetesine demeç veren Scholz'a Kiev'e gönderilen Batı yapımı silahlarla Rusya topraklarının vurulmaması konusunda bir mutabakat olup olmadığı soruldu. Scholz bu konuda fikir birliği var yanıtını verdi. Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev, Batı'nın Ukrayna'ya silah göndermesinin ve Rusya topraklarına saldırılara izin vermesinin müzakerelerin başlamasını kolaylaştırılacağını iddia edenlerin yanıldığını belirterek sonucun tam tersi olacağı, Kırım'a yönelik saldırıları misilleme saldırılarının izleyeceği uyarısında bulunmuştu. Medvedev, Rusların saldırılara yanıt verirken kendisini sınırlamayacağını belirterek her türlü yanıtı verebiliriz. Rusya Devlet Başkanı bunu açıkça söyledi. Kendimize herhangi bir kısıtlama koymuyoruz ve tehdidin niteliğine göre her türlü silah kullanmaya hazırız ifadelerini kullanmıştı. Rusya ile Ukrayna arasındaki olan savaşta Batı çok büyük rol oynuyor. Başta Amerika ve Almanya olmak üzere Ukrayna'ya çok büyük yardımlar gönderen Batı, Rusya'ya karşı da yaptırımlar uygulamaya devam ediyor. Aynı zamanda Rusya da müttefikleriyle elindeki tüm silahları Rus elindeki tüm silahları Batı'ya karşı kullanmaya devam ediyor.